Çanakkale Cephesi'ne asker ikmalinde önemli bir yeri deniz ulaşımı sağlamakta idi. Asker nakilleri Şirket-i Hayriye vapurları ile İstanbul-Çanakkale arasında gerçekleştirilmişti. Vapurlar Çanakkale'ye 10 ila 12 saat içerisinde ulaşmıştı. Askerler vapurlara hayvanlar ile bindirilmekte, subayların güverteye çıkmaları yasaklanmıştı. Aynı zamanda nakiller esnasında askerlerin gözü hep denizde olmuştu. Çünkü Marmara Denizi'nde düşman denizaltıları rahatlıkla dolaşmakta ve Türk nakillerini hedef almaktaydı. Buna rağmen Şirket-i Hayriye vapurları daha çok gece olmak üzere kıyıyı takiben ses ve ışık disiplinine azami özen göstermek üzere sevklerini gerçekleştirmiştir. Çanakkale'ye gelen askerler Akbaş, Kilya limanlarında indirilmiş ve buradan cepheye sevk edilmiştir.